Ha?
Özele ben bir gittim de Alanya'da.
Baştan birkaç ödeme yaptım ben ya. Kan tahlili, man tahlili ödeme oldu önden bir.
Şeyde, Eskişehir'de mi?
Yüz... He özel yattım ya.
Öyle mi hatırlamıyorum.
Ben bir de özele gittim Alanya'da da.
İki kere yatırdım ben.
Direkt ödeme işte, doktorun
Öyle değil.
Benim de aynı ben de oteldeyim.
yanına bile almadım.
Midem rahatsızlandı Alanya'da. Büyük otelde. Ya rahatsızlandım. Şişkinlik oldu vücudum. Şişiyor yani.
C Cemal abinin hastalıkta.
Aynen e, <laughs> alt kata dediler ki doktor var.
Hamburger mi yedi?
Doktora sekreteri var. Dedim ben de muayene olacağım dedim. Ne kadar dedim hemen, hemen içeri atacak ya.
He.
Dedim ilkten tamam buyurun beyefendi dedi. Hemen doktor bey hazır dedi. <laughs> Dedim bir saniye dedim. Dedim ne kadar dedi, muayene ücreti iki yüz euro. <laughs> Dedim ne?
iki yüz euro mu?
Zaten elleyecek iki yüz.
He, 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 vallahi otelde.
Sen, sen sigorta yok muydu?
Sanki makattan hortum atacak.
Ya sigorta da parayı orada alıyor da hemen yok muayene parası. Daha bir şey yazmayacak ha. İçeri giriyorum konuşmaya bakacak iki yüz euro. Ne dedim iki yüz euro mu?
Giriş parası.
İyi dedim.
İyi oldum ben diye.
<laughs> Tamam dedi.
<laughs>
iki yüz euro. Bakması iki yüz euro. Ha.
Benim çocuk düştü. Şurası yarıldı. Sadece iki zımpa vurdu. iki yüz euro verdim.
Nerede?
Alanya'da.
Şey, sen sigorta götürmüyor musun?
Zımba derken?
Bildiğin şu kağıt zımbaları var ya. Ondan şu yarıldı
Çocuklar, çocuklar,
Dikiş yerine şey yapıyor, zımba vuruyor.
şuna.
çocuklar Türkiye'de bedava lan.
Demir.
Ne bileyim iki yüz sadece
He.
Ege tarafında falan var ya oralar.
Abi bedava şişeden kimliği olduktan yeter o.
sadece iki yüz euro o iki zımba. Zımbanın teki yüz euro.
Abi size Türk kimliğini gösteriyor.
Lan abi siz sen buradan götürdüğün B T sekiz formülü yok mu?
<laughs> Değil mi arkadaş?
Var.
Gö göster.
Yaptığın onu da kabul etmedi. O keş alıyor.
Vallahi.
Kaş kaş alıyorlar abi o.
Hayır, hayır, hayır,
Kaç al?
Ama geri aldın mı?
hayır.
Bura gel işte yüz elli mi ne geri aldım? yüz elli.
Geçen sene benim kız, kızım yapmadı. Güneşte yaptı biliyor musun? Benim kız komalık oldu.
Robot gibi zar kalktı yürüyemiyor ya.
Ben dinlemedi.
Etme. <laughs> Etme.
Acile gittik, doktor bayan yapma şey çaldı.
Krem gibi bir şey mi?
Elle yapma.
Ben yoğurdu karıştırdı belki.
Onu çalınca var ya,
Rahatladı.
Gevşetici, kas gevşetici.
çocuk rahatladı, serum taktı. Bayan doktor dedi yarın bu, gitmeyin dedi, bir gün bekleyin dedi. Şu dört tane kutu yaptırdım. Getirdim. Dün benim hanım elini yakmış. Çalı veriyor ama açısı geçir veriyor. Lek şeyi bırakmıyor, iz falan bırakmıyor.
Ha.
Oo.
Ne yapmış o ilaçlar? Adı ne?
Ama özel yapma, ben kaç verdim ya. Kutu.
Bir adı vardır ya.
Özel karışım ya yapıyor.
Yeter.